E kamera açmıyor musunuz ya? Açın ya kamera.
Açıyorum bir saniye abi ya.
Marso yüzünü görelim ya.
Marso aç kamera.
Aç bir dakika, aç kardeşim ya.
Hayır abi ut- utandım şu an ya.
Bu nedir? Ya oğlum aç da görelim yüzünü be kardeşim.
Utandım.
Tamam.
Özledik ya. Oo.
Oo, kral ya.
<laughs>
Ben yatıyorum
Ne oluyor lan?
Sen gerçekten yatarak mı katılacaksın bu videoya Marso?
Heh.
Abi ne yapayım ne, nereye oturayım?
O, bu e-sporcu rahatlığı diyebilir miyiz peki bu olaya?
Evet.
Abi sporcu.
<laughs> Biraz düşündü.
Abi sporcu değil de M V P rahatlığı olabilir ama.
Biraz düşündü.
Abi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda böyle bir adam var. Kendisi tam bir profesyonel. <laughs> Bizim süperstarımız Kara Marso dostlar. Ben dedim ki Marso sen firavun var mı? Dedi ki abi yok. Lan dedim nasıl yani ya? Bizim e-sporcumuz da beyler nasıl firavun olmaz? Bunu açıklayabilecek bir insan olabilir mi şu anda burada?
Abi hiç yakıştıra
Olamaz abi.
Ya abi olmaz.
Olmaz abi. Bu adam... Çanta var mı Marso?
Çantada yok abi, hiçbir şey yok.
Hiçbiri mi yok oradaki?
Oha!
Telefonla alakalı hiçbir şey yok. Yok.
Allah! Tamam. Tamam.
Kuzgun vardı. Kuzgun dışında hiçbir şey yok.
Çok güzel. Sevgili dostlar hepiniz hoş geldiniz. Çok özel bir video olacak. Dediğim gibi şu anda Marso burada. Marso sen, sana bir şey soracağım abicim. C E O ile çektiğimiz video vardı biliyor musun?
Sorabilirsin abi.
Sen izledin mi onu?
Evet bil- izledim izledim.
Kaç like geldiğini söyleyeyim mi?
Kaç gelmiş abi?
otuz bir bin abi. <laughs>
Ciddi mi?
Yemin ediyorum. Arkadaşlar bu nasıl denk geldi bilmiyorum. C E O'nun cenabetliğinden mi hiç bilmiyorum ama bence bu videoda onu geçtik bu arada, onu söyleyeyim. Her türlü onu geçtik.
altmış iki bin gelsin o zaman ya.
altmış iki bin mi?
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış.
Oha!
Aynen.
altmış iki mi? Oha iki kaldı dedi abi adam.
Abarttı, abarttı, abarttı biraz abarttı.
<laughs>
Abi adam.
Ar-
Gelmez mi abi?
Biraz abarttı.
Abi altmış iki bin gelirse yüz bin U C Marso'ya.
Biraz abarttı.
Oha.
Abi mi?
Ye- yemin ediyorum.
Gelir o zaman.
Arkadaşlar bu arada o yüz bin U
<chuckles>
Ç-
C'yi hiçbirini kendim almayacağım. Yemin ederim hepsini size dağıtacağım.
Bak bak.
Oğlum sen adamsın.
altmış bin gelsin.
Bak seyirciler oynuyor.
<laughs> Arkadaşlar e, her neyse özel bir video olacak dediğim gibi.
<laughs>
Lune de burada bu arada, dün biraz üzdük kardeşimizi. Lune özür diliyorum kardeşim senden, üzüldüysen eğer.
Ben dilemiyorum abi.
Yo yo böyle olmayacak.
E,
Sen dileme abi. Sen dileme. Sen konuş bana çatal.
Abi ben, ben özür falan dilemiyorum abi.
<laughs> bu arada
Ben var ya o eksileri yerken var ya öyle bir rahatlıyordum ki.
Bu arada arkadaşlar herkes eksilere takılmış ki da bu adam anası değil zaten, yani bırakmıştı bu sezon rank kasmayı. Bu adamın asıl takıldığı şey havuç muhabbeti. <laughs>
Eksiye takılmadı değil mi o? <chuckles>
Yok. Her neyse gönlünü al, alırız ya Lune, gönlünü kardeşim.
Abi o başka videonun konusu. Sen rahat ol.
A, ta, tamam.
Bendesin.
Başka videonun konusu, doğru doğru. Her neyse şimdi ben Marso'nun hesabına girdim. Bu arada kameraları kapatabilirsiniz beyler. Oyun ekranını açacağım şimdi. Evet buradayız abi. Of yalnız var ya. Bu adam var ya bak. Marso'nun ne oyunu seviyorum biliyor musun? Giyinmeyi biliyor abi oyunda. Giyinmeyi biliyor yani. Benim o dikkatimi çekiyor direkt.
Güzel yapmış.
Değil mi?
Güzel yapmış.
Kombin falan on numara abi.
Işıltılı. <chuckles> Belli ediyor kendini.
Hesap nasıl doluluk? Hesap, Marso hesap baştan beri senin mi abicim bu?
Hayır abi, bu sonradan bana hediye edildi.
Hediye edildi, çok güzel. Kaç senedir sende bu hesap?
Evet. Sene bir sene olmuştur ya.
Bir senedir sende. Önceki hesabın muhtemelen çok daha boştu. O yüzden buna geçtin.
Evet abi.
Bakayım kaç
Ona da
Vural sen bir,
geliştirebilirsin.
bakabilirsin istiyorsan.
sen bir şey dikkat etmedin Vural abi.
Ha.
Destanslara gelsene, ben bir şey gördüm orada.
Ne gördün lan?
Aşağı in, yavaş.
Nadirim var yoksa?
Aa baba baba yukarıda abi geçti.
Ne?
Ne var lan?
Solda bak.
Hayda, çok iyi.
Oo, altın tetik.
Oha!
Abi bunu ben çıkarmadım bu arada.
Tamam, of. Ben size bir şey diyeyim mi?
<laughs> Bu zaten vardı.
Şunla bak, Firavun çantasının uyumunu düşün bununla.
Zaten
Abi ne diyorsun ya?
Of, fena olur abi.
Çok güzel olur arkadaşlar. Mükemmel bir video olacak. Şimdi bize asıl soru ne biliyor musun? Bize kaç U C lazım? Bence en büyük soru bu.
Abi şey X-Suite'de şey için mi? Ne için?
Firavun işte ilk suite'i alırız. Bak, öldürme mesajına basmaya çalışırız bence.
Tamam.
Ne diyorsun Marso? Yeter mi kardeşim öldürme mesajı?
Abi sendeyim abi.
<laughs> Eyvallah.
Sendeyim.
Öldürme mesajına basmaya çalışırız. O sıra zaten her şey çıkar. Bu işlem için sizce kırk bin yeter mi?
Yeter.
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 Yeter bence de
Yeter abi.
Yeter yeter.
yeter abi.
Satın alma hediyesi duruyor mu?
Her türlü yeter.
Duruyor.
Satın alma
Satın alma.
Evet, satın alma hediyesi de geliyor abi.
hediyesi duruyordur. Tamam, süper süper süper.
Duruyor duruyor.
O her türlü yeter.
Bak şimdi şöyle bir durum var. Gerçi yeter, tamam tamam yeter yeter tamam yeter, sıkıntı yok. Tamam, doğru yükleme yapalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi U C yükleyeceksiniz. Güvenle Dijipin'den alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmış olayım. Marso da çok sever bu arada Dijipin'i. Ben biliyorum.
Evet abi.
Çok bayılır. Ciddi sever bu arada arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu tekrar duruyor.
<laughs> Şu an şey değil yani. Her neyse, helal U C yapacağız dostlar. Güzel güzel eşyalarımızı çıkartacağız. Şimdi U C'yi beklerken şunu sormak istiyorum.
Evet abi.
Marso, herkesin merak ettiği bir soru soracağım abicim sana.
Sor abi.
E-sporcu olma kararını nasıl verdin ve nasıl oldun?
Abi başta zaten hep hepimiz gibi ben de hobi olarak yapıyordum.
Hobi olarak P U B G Mobile oynuyordun.
Böyle giriyordum aynen.
Tamam.
Giriyordum klasik falan atıyordum çıkıyordum. Sonra böyle yavaş yavaş e-sporu falan keşfettim YouTube'dan falan.
Hı hı.
İzleye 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 izleye. Sonra ben de scrim girmeye başladım. Kendimi geliştire geliştire e-sporcu oldum.
Topluluk turnuvaları vesaire derken oradan e-spora aktı konu.
Aynen.
Konuyu nereye bağlayacağım?
Aynen. Küçük çaplı scrim turnuva falan.
Aynen öyle. Konuyu nereye bağlayacağım dostlar? Şu anda Marso gibi olmak isteyen bütün kardeşlerimize, özellikle gençler, bak sizlere sesleniyorum. Çok güzel bir fırsat var dostlar. P M N C turnuvası, doğru mu Marso? P M N C değil mi?
Evet. Evet abi evet doğru.
Açılımı ne lan P M N C'nin bu arada? Ben hiç bilmiyorum.
P M N C National Cup diye geçiyordu galiba.
Aynen, National Cup sevgili dostlar. Buraya sizler katılabiliyorsunuz. Bu videonun sabit yorumlarında dostlar bir tane link var. Oraya tıkladıktan sonra kayıt yapabiliyorsunuz. Ama takım olmanız lazım. Eğer takımınız yoksa dostlar, Kara Espor'un Instagram'ında şöyle bir post paylaştık. Onun altında insanlar takım oluyor. Oradan takımlaşabilirsiniz. Ayrıca bu turnuvanın dostlar sekiz yüz bin T L'de ödülü var. sekiz yüz bin T L ödül havuzu inanılmaz bir havuz. Ve diyelim ki siz buraya girdiniz, başarı gösterdiniz, P M S L'e katılıyorsunuz. P M S L ne? Bizim önümüzde gireceğimiz turnuva. Yani bayağı profesyonel e-sporcu olma yolu dostlar. Bilginiz olsun, bunu da hatırlatmış olayım. Bizim U C'miz neden gelmedi derken sekiz bin yüzü geldi. Çok korktum. Niye biliyor musun Marso?
Niye abi?
Ben <laughs> böyle orada bir harfi falan, ay bir sayıyı falan yanlış yazıyorum ve U C'yi başka hesaplara gönderiyorum. Bunu iki defa.
Sen bir ara bir level bir level hesabı atmışsın.
sekiz bin yüz U C izledin mi o videoyu?
Geçen sene önce. Evet.
<laughs> Arkadaşlar
Evet abi.
Dün de attı.
evet, dün de
Dün
Aldı ama
attım Marso.
Dün de mi attı?
Meksikalı'ya gitti. Meksa, Meksa, Mek- Meksikalı bir adama gitti dün.
dün de attı. Dün de. <laughs>
Harbi mi? Lan ucumuzu geri ver lan.
<laughs>
<chuckles>
Vallahi dün de attım abi. Meksikalı birisine gitti. U C gelsin dostlar, başlayalım. Tamam şimdi sevgili dostlar U C'miz geldi. MARSO'nun hesabının şansını çok merak ediyorum. Buraya kadar da ödüllerimizi alıyoruz abi. Tamam, ödüllerimizi toplayalım. Burada var ya şu ödül konusunda olan <laughs> aklıma bir şey geliyor da neyse. Neyse şimdi
Ne abi?
Ne geliyor abi?
buradan kötü laf etmeyeyim ya. Buradan kötü laf etmeyeyim. Hatırlıyor musunuz C E O'nun yaptığını?
Siyah siyah yesin siyah.
Evet, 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 evet abi.
Ya C E O'cum, C E O'cum öpüyorum kardeşim seni, sen anladın.
Adam söz vermişti ya.
Komple.
Sen muhtemelen izliyorsun. <laughs> Ben sana sadece burada öpücük gönderiyorum.
Sen bekle sen.
Sen ama içimdekileri anlıyorsun, içimdeki yangını C E O. kırk iki bin U C var. <laughs> Acaba kaç U C'ye tamamlayacağız? Bir bakalım. iki bin dört yüz buradan geldi.
üç bin gelecek buradan.
Bir kere altı bin verse ya.
üç bin gelecek buradan dedi ve üç bin geldi. Duydunuz mu bunu?
Evet.
Evet ya.
Evet.
Yuh anasını satayım.
iki bin dört yüz gelecek.
altı bin. altı bin.
iki bin dört yüz.
Ana.
Tutmadı. O bir kere olur Mars'a bu arada.
Bir kere, bir kere, bir kere abi, bir kere.
Bir tane daha dene.
altı bin gelecek. Bas abi bas, altı bin gelecek.
altı bin mi?
altı bin <chuckles> oha.
altı bin gelsin, ben malım. Gelmedi, tamam. <laughs> Allah'tan gelmedi.
altı bin gelmez abi.
Bir, bir, bir an bir mal olabilirdi.
<chuckles> Bir, bir dondu orada.
Bu arada MARSO'nun hesabında dostlar şöyle bir ayrıntı var.
Bir ümittir yaşamak.
Bakın on yedi tane bundan var. Bunun ne kadar zor çıktığını biliyorsunuz. Ve ayrıca sarı parçaya bakalım. yüz otuz tane sarı parça var. Süper abi. Süper. Tamam, artık başlayabiliriz arkadaşlar. Artık başlayabiliriz.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah bakalım bir e-sporcu hesabında şans nasılmış abi, onu da görmüş olalım. Firavun çarkına özel tabi. Yoksa C E O'da gördük. Bok gibiydi.
<laughs> O C E O ile alakalı olabilir mi?
<laughs> Çok kötü. Çok o C E O ile de alakalı olabilir, evet.
<chuckles>
Çok kötüydü.
Abi ne oluyor? Başladık.
Direkt başladı ya. O, bu ne oğlum?
Ne
Abi ne oluyor?
Oo.
oluyor?
<unintelligible> Malzeme geldi.
Ne alakası var ya?
Abi ne oluyor? Hadi bakalım bismillah, şans böyle devam etsin.
Ne alakası var oğlum? Lan kaç tane on U C'lik kuponun var senin Marso?
Baksana abi. Mars'ı biriktirmiş abi
Bu ne? Bu
Abi hiç hiç hiç
kuponları.
bitmiyor abi.
basmadım. Hiç basmadım.
Sen ciddi misin ya? Oğlum. Tamam, iki tane kalmış. Tamam, şunu bir bitirelim. Tamam. Güzel abi. Hadi bismillah. İlk onlumuzu vurduk dostlar. Yani. Peki.
Ente ente.
Şuna bir çarpan gelir mi?
Ah, bomba da geldi.
Şuna çarpan gelir mi şuna?
A! Ne geldi?
Üsttekine.
Ne oluyor lan?
Aha.
Planör.
Ha, planör, planör.
Planör için, planör için, planör için.
<chuckles> Ben ona alışamadım hâlâ.
Ulan oraya bir çarpan gelsin.
Planör'e de yapıyor ya.
Oraya bir çarpan gelir.
Geldi bir şey geldi yine. Allah kahretsin.
O bende yok muydu o ya?
Allah seni nasıl biliyor seni.
Parçaya
Sende o da yokmuş Marso. Oğlum her şeyi çok hızlı topluyoruz ha.
Aa, kedi mi?
Ben işler zora girerse totem isteyeceğim tek bir adam var. Kim biliyor musun?
Kim?
Ha,
Kim abi?
Kim?
Lune.
Döne. Döne sendeyiz.
Bunda niye istiyorsun abi totem?
İş, işler zora girerse ben bu adamdan isterim abi totem sadece, onu söyleyeyim.
<chuckles>
<laughs>
Ve... <laughs> Oo! Onun gözüymüş!
Oha! <chuckles> Firavun geldi lan.
Oha!
Firavun geldi.
Oha lan, şaka mı?
Adamı geçirdin, Firavun çıktı, farkında mısın?
Oğlum nasıl yani? Harbiden ha! Bu ne lan? İnanılmaz.
Lune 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 lune. Bas abi bas bas.
Havuç şansına, havuç şansına, havuç şansına.
Lune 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 lune.
<laughs> Oo, direkt firavunu aldık arkadaşlar.
Konuya havuç girdi mi tabii ki şanslı olursun abi.
Süper oldu bu. Bak şimdi şunu almamız lazım. Çünkü buradan bin para almak istiyoruz abi. Hadi tamam.
Çok fulleme çok basit olacak abi ha, sanki.
Buna güzel. Öyle mi olacak diyorsun?
Sanki abi bir anda her şeyi veriyor.
Eğer onun
Yavaş. Oha!
Aha.
avradını, bu nasıl bir şey oğlum?
Gal- Galiba öyle olacak abi,
Lan Marso.
Evet, evet, harbi basit olacakmış.
haberin olsun.
Ne oluyor abi?
<chuckles>
<laughs>
Bir dakika bak.
Sanki sanki buradan çıkıp başka yere gideceğiz gibi.
Çok iyi çok iyi, devam devam devam.
Harbi. <laughs> Yo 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 yo. <laughs> Ben
Dur
Nereye gidiyor lan?
çok geç anladım.
abi dur, başla, basma basma, bekle bekle. Bekle abi. Lüne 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 lüne.
Ha. <laughs>
Bas abi bas. Aha.
Oho!
Bana
Başka bir şey geldi bu arada.
Bu ne?
Kask da geldi.
Arkadaşlar bu ne? Bu şansa özel like bekliyorum. Tam olarak şu anda arkadaşlar. İnanılmaz şans.
Emojiyi de verdi ha.
Bu bir pro şansı arkadaşlar. Pro. Tamam, burada boş geçmesi artık çok normal abi. Abartmayalım. Bak komik olan ne biliyor musunuz beyler aslında? Bu adam
Ne abi?
Ne?
hiç bu kadar U C yüklemeyip kendi kendine üç bin U C alsaymış.
Ne abi?
Firavun, çanta, paraşüt, düşme şeyi, molotofu, bombası hepsi yanında. Bunların hepsini alabiliyormuş.
Evet abi.
Doğru.
Saçmalık değil mi bu ya?
Abi bir şey geldi.
Ooo, onun gözü!
<laughs> Oha!
Vallahi çıktı.
Oğlum yok artık.
Vallahi geldi.
Abi altı tam üç yüz oldu he.
Ay, alt, evet tam alt şey yapıyordu.
Oha!
Tam alt doluyordu abi. İnanılmaz.
Aynı anda geldi değil mi?
Oo, bin puan cepte abi şu
<chuckles>
Abi, abi en son bu abinin videosunda şey demiştik, hatırlıyor musun?
an.
En şanslı açılım bu. Bunun üstü olamaz. Bunun üstü bu abi.
Galiba onun üstü bu. Marso bu nasıl bir hesap lan?
Evet.
Abi vallahi çok şanslıymış.
Abi hiç boş bir şey yok ki.
Normalde hiç şanslı değilimdir.
Bak.
Burada iki tane boş geldi sadece.
Arkadaşlar ben onluyu vurmadan önce burası şuradaydı. Vurdum, burası tamamlandı. Orada bu X-Suite ve bunun sayesinde gelen bin para abi.
sekiz bin U C'yi fullledin abi burayı.
Oo, bin para mı geliyor buradan?
Evet baksana oğlum.
Tabii.
Oo çok iyi.
Ne yapacaksın abi?
<laughs> Bas abi bas.
<chuckles> Nasıl değerlendireceksin o bin parayı?
Abi inanamıyorum buna. Galiba arkadaşlar bu hesap gerçekten özel bir hesap, onu söyleyeyim.
Abi U C duruyor yani şu an.
Acaba beyler bir şey diyeyim mi?
Basmamış gibisin.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim mi? Acaba Marso Marso çok da pro bir oyuncu değil de bu hesap vurduruyor mu?
<laughs> Başka videonun konusu.
Mars hocam bir şey söyleyeceğim. Mars hocam şimdi çok ismimi andın ya.
Olabilir.
Acaba ondan dolayı bana bin parayla bir şeyler mi göndersen?
<laughs>
Hayır.
Hayır.
<laughs> Hayır.
<chuckles> Direkt hayır.
Oğlum sende varmış ki. Sende varmış kardeşim.
Var da yani olmayan bir şey gönderirsin
Ee
Dün, yük- dün yükselttik yani bir
abi.
ben, ben
de ne?
Ha, seviye bastık biz
<laughs>
Eyvallah çok sağ olun. M K,
Oğlum sevi,
<chuckles>
M K on ikiyi yükseltmişsiniz.
se-
Vallahi Allah razı olsun. En sevdiğim silah.
ne demek kardeşim, ne demek? Sen iste yeter.
Yok bu, bu arada bu arada şey onu onu ben telafi edeceğim. O doğru, adamın U C'sini şeyini harcadık ya. Onu ben telafi edeceğim.
Bir şey olmaz abi.
Kardeşim onu bir de o havuç meselesini.
<laughs>
Abi karşılığında bir kilo havuç yollayak.
Onu biz seninle özel özel bir şekilde seninle halledeceğim abi, özel bir şekilde.
Özel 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 halledeceğiz onu. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çarpan niye vermiyor? Çarpan hiç gelmiyor bak, onu unuttuk bu arada.
Abi şeyden bassana
Ya
Bayağı az geliyor abi.
Firavun tarafından set de atsın.
abi her şeyi tek başına zaten çarpan istiyor galiba.
Aa doğru doğru
Ha, bas
İşte
beyler, buradan devam
buradan.
hani Firavun'a geç.
edelim harbiden. Doğru. Evet.
Orada abi buradan bir şeyler çıkınca çarpan vermiyor.
Oo,
Bak
<chuckles>
on x geldi.
on x geldi.
Derken verdi ama.
Ne oldu abi?
Çok
Patlar.
Abi ne oluyor ama?
güzel.
Geç kapatlar.
Çarpan
<laughs> Ne oluyor
Noche hisset,
geldi.
lan?
Noche hissetti anasını satayım.
Sen bilmiyor musun Marsa bu muhabbeti?
Lan abi hapse gireceğim dur. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa bilmiyormuş bu muhabbeti. Burada bak çarpan atıyor bazen.
Lan ne bu?
Bak bazen çok böyle... Aha bir dakika, şuna çarpan gelir mi?
Oo.
Bak buna falan çarpan atabiliyor. Düşün ya, bak şunu onunla çarp. Tabi biraz düşürüyor onu da.
bin altı yüz.
Ha, bir,
bin altı yüz vermiyor ama düşürüyor biraz ama galiba.
bin, bin falan verirler.
O, o civarlara yakın bir şeyler veriyor. Ama ben en merak ettiğim şey şu ki U M P mesela... U M P çıkmadı bu arada daha, bak onu unutmayalım. U M P'yi diyelim ki çıkarttın ya. Bir daha U M P çıktı üç parçacık. Ona çarpan geliyor mu? Bak bunu hala netleştirmediğimiz bir konu, biliyor musun bu?
O zaman bu videodan netleştirelim abi.
Bu, <laughs> bu hala net değil. Mesela bak burada kaç tane adamız bak. Bur burada herkes kasa falan açıyor abi.
Ya kafasını verdi ya. Başını verdi.
Hiç gören var mı beyler öyle bir şey?
Yok.
Ben görmedim abi.
Yok abi.
Yok abi.
Yani acaba yok mu arkadaşlar bilmiyorum. Yorumlara yazın lütfen. Ben bilmiyorum. Gördünüz mü böyle bir şey, yazın. Acaba yok. Ananı avradım. Şuna bir çarpan.
Çarpan oğlum.
Ah lan gelmedi.
Tüh Allah belanı versin seni.
Hemen alıştın varsa çarpana.
<laughs> Ne abi?
Çarpana hemen alıştın. Çarpan gelsin falan diyor abi.
<laughs> Evet evet.
Görüyor musun?
Bağımlılık yapıyor ya, biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
O başka bir şey olacak. <chuckles>
Aa hadi çarpan.
Oha abi yeter artık.
Hadi be oğlum be çarp.
Oğlum çarpanı nasıl atmıyor ya? Çarp bizi be kar. Ananı avradım güzel.
Hayır ya. Bu kötü abi, bu ne ya?
Hayır.
E, des.
Beğenmedim beğenmedim, değiş çabuk. Diğerini de ver.
Desta. <laughs> Des. Oyuna emredeceksin.
<laughs>
Oğlum bunu yeter anasını satayım.
Abi ne kaç yeter he.
Niye
Aa.
Ya yanlış yeri çarptı ya.
spamlıyor?
Angut.
Harbiden alttakini şu da gelmişti.
Abi P U B G ne dedi?
Duydum ne dedi abi?
Abi ne dediğini duydun mu P U B G'ye?
Duymadım.
Duydum abi.
Ne dedi lan?
Angut dedi abi.
Kim dedi onu?
<laughs> Marso.
Bunu izleyen şey e-spor yetkilileri. <laughs>
<laughs> Abi ama
Hayır abi hayır hayır. Keserim keserim onu.
Tamam, şuradan da parçalarımızı alalım. Vallahi arkadaşlar yani gülüyoruz, eğleniyoruz ama e, gayet iyi gidiyor bence yani. Bir problem görmedim ben.
Bayağı geç.
Abi bir şey soracağım. U M P kaç para?
Hı.
şu an alabiliyoruz ya.
U M P kaç para? U M P zaten çıkar abim ya. beş yüz para.
Ha, kolay mı çıkıyor?
Buradan çıkmıyor ki abi.
Nasıl çıkmıyor?
Şu an açtığımız yerden çıkmıyor abi. Öbür yerden çıkıyor.
O yerde çıkmıyor abi.
Ha, biz burada setleri almaya çalışıyoruz değil mi şu an?
Evet.
Evet.
Sen o seti beğenmedin Marsu ama bak bu mesela kıyak. Senin çantanla kötü duruyor da mesela bak şöyle. İyi değil mi?
Olabilir abi.
Şu.
İyi güzel güzel. Güzel güzel.
Öf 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 öf.
Vural abi niye beğendirmeye çalışıyor?
<laughs>
Varsa güzel değil mi yani?
<laughs> Satmaya çalışıyorum.
Güzel güzel.
Tamam, şuradan devam dostlar. Setleri alalım. Setleri alıp direkt şeye kaçarız. Sol tarafa kaçarız. Alamıyoruz ama öyle bir sorun var.
Çantadan sıra gelmiyor ki abi.
Bak şunu çok fazla attı ama ya.
Başını verip duruyor.
Hadi. Allah seni ne yapmasın. Oğlum bu ne?
Dur.
<laughs> Ne oldu?
Dur abi dur.
Abi o animasyonu geçi bir kapa.
<laughs>
Animasyonu geçi bir kapa.
Dur.
üç saniye sonra kendin bas.
Üç, bekle bekle.
Bas abi.
Kimin şimdi?
Tam tam tam. Şimdi Lune'yi dinle.
Tamam.
Lune'yi dinle.
Şimdi Lune'yi dinliyorum.
Lune'yi dinle.
Evet, bence de Lune'yi dinlemeliyiz.
Abi animasyon gibi bir çıkar abi. Çıkar abi onu. Bas ona. Animasyonu geçir bas bas. Heh, şimdi on, on, onlu aç abi.
Basayım.
Onlu aç. Hayır abi. A, a.
<laughs>
Abi animasyonu geç açık. Animasyon olsun. Aa, Allah'ım yarabbim ya.
Bana, bana beynim durdu bir dakika.
Animasyon olsun.
Mavi ekran yedim. Tamam böyle değil mi?
Heh, olsun abi.
Tamam.
Bas abi şimdi.
Gel abi. Ne oldu lan? <laughs> Para gitti.
Bas, niye basmıyorsun abi?
Ne oldu abi, açılmadı ki.
Lan bastım.
Bu bassana.
A!
Lan bastım ucuya gitti lan.
Bastı ya bastı.
Dolandırıldık.
Lan.
Oğlum bir onlu bir dakika VAR'a gidelim, VAR'a gidelim.
Dolandırıldık.
Arkadaşlar bir dakika VAR'a gidiyoruz.
Acaba.
Ne alaka oğlum, video sırasında Barış abi görüntülü arıyor.
<laughs>
Yayında mısın?
Yayındayım.
He evet.
YouTube'da yayın açtım iki buçuk saat. Kike geldim. Abi Vural abiyi gördün mü ne yapmış? Ayıp abi Vural.
Ne ne?
Bakıyorum. Nereye baksam Vural abinin, Vural abiyi gördüm mü? Diyorsun.
<laughs>
Dedim yani normalde ilk başta insan gibi açıkladım. Dedim arkadaşlar Vural videosunu izliyorum. Sonra biraz daha sonra dedim ki arkadaşlar content
Ha Lune'nin hesabı eksi yedirdik onu diyorlardır. Arkadaşlar rank kasmayı bırakmıştı adam. Bıraktı bıraktı. Ha şimdi.
Bak abi dokuz yüz ucu.
Heh.
Çekmiş çekmiş.
Tamam.
Çekmiş.
Şimdi bak Lune taktik verdi arkadaşlar gördüğünüz. Bir dakika. Dur ses, sesi de veriyorum. VAR'a gittik abi. Şimdi şurada taktiği ben aldım. Tamam burada. Tamam böyle değil mi?
Olsun abi.
Bak. Tamam. Bak.
Bas abi şimdi.
Bak gitti.
<chuckles> Gitti.
Bu ne?
Gelmedi.
Ne oldu lan? <laughs> Para
Bas
Ne
Hiçbir şey yok.
gitti.
oldu abi,
abi abi.
Lan bastım.
açılmadı ki.
Abi bassana.
A!
Lan bastım ucuya gitti. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bastı ya bastı.
P U B G
Dolandırıldık.
Basıyor ama animasyon gelmiyor abi.
Mobile T R U C'mi ver lan.
Arkadaşlar ben böyle bir saçmalık görmedim ya.
Abi U C'mi çaldılar.
Bu arada gerçekten U C gitti yani.
Bana, bana beynim durdu bir dakika.
Animasyon olsun.
Mavi ekran yedim.
Bu arada veriyor galiba abi.
Tamam böyle değil mi?
Bak paraya bak.
Şey gelmiş evet bak iki bin
Evet
Bas abi şimdi.
dört yüz on beş oluyor.
on beş, on beş oluyor.
Ne verdiğini görmüyoruz.
Evet.
Ne alakası var yani?
Enva envantere bakalım abi.
Set verdi mi acaba? Şimdi ne verdi ya?
Aa çok enteresan. Set verdi mi bilmiyorum, bakalım. Aa bu ne?
O ne abi, ne aldık biz?
Aa, ne oluyor? Hiçbir şey anlamışım.
Baş dansçı ne demek lan?
Abi o şeyin çerçeve ne abi?
Çerçeve almışsın. Abi dans üst, üst dansın olduysa alırsın onları.
Oğlum
Ne oluyor
Bu ne
böyle bir
abi? Bu ne?
abi?
böyle bir çerçeve daha önce gören var mı? Ben mi ilk defa görüyorum?
Ben ilk defa görüyorum.
Ben görmedim. Nihai çerçeve abi.
Eski abi bu.
Bir şey değil mi? İnanılmaz. İnanılmaz bu arada. Çok güzel baksana. Çerçeve bayağı iyi arkadaşlar. Direkt kuşandım da bilmiyorum. Marsu çıkartır abi hesaba girince isterse. Tamam şuradan devam abi biz. Lan biz bunu demin ne güzel beş yüz kırka vuruyorduk ya bir ton. Lan yine gelmedi.
A, yine gelmedi. <chuckles> Bozdu şeyi.
Ne oluyor lan?
Aa bozuldu.
<unintelligible>
Ya <laughs>
Oğlum niye gelmiyor?
Abi.
Bu ne bozdu?
Lune senin vereceğin taktiğe tüküreyim Lune.
Lune'nin verdi Lune'nin verdiği tot.
<chuckles>
Bu ne abi? Senin bilgisayarın bozuk ya.
<laughs> Bilgisayarım niye bozuk abi? Aa inanılmaz. Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum.
Animasyon geç bas bakayım bir daha abi. Bir daha bas.
Tam animasyonla ilgili demek ki.
Şaka gibi P U B G Mobile. Bunu hemen düzeltin lütfen.
Abi adam oyunu bozdu. Bu arada bug bulduk şu anda harbiden. Burada hani animasyonunu açınca çıkmıyor. Biz bu arada setleri alacağız diye burada bayağı vakit harcadık. Onu söyleyeyim.
Belki de setler çıktı onu da bilmiyoruz ki abi. Setler çıktı belki onu da bilmiyoruz.
Doğru. Bir dakika. Doğru. Bir daha bir daha bir
Olabilir mi?
Ha, gelmedi ki, envantere
kontrol edeyim.
Bak bakayım bir şey çıkmış mı hiç?
düşmedi ki ya.
Yok.
Yok.
Kaliteye zamana göre. Yok çıkmamış.
Tamam devam edelim. Abi bu setleri...
Artık şansımız mı gitti sanki ya?
Evet setleri vermiyor ya, enteresan. Aha. Yok bunlar değil.
Abi niye hep başlıkları veriyor sadece?
Artık başını verme be adam, artık başını verme.
Abi ilk önce e, ilk önce hanımını alalım bence. Hanımını alalım. Hanımını alalım ilk önce. Hanımına geçelim bence.
Hanımında ne vardı lan?
Ona gerek yok bence abi ya.
Hanımına geçelim.
Burada çok önemli bir şey yok ya.
Hanımında da set var. Hanımında da set var. Bir sürü.
Bunlar kötü ya.
Ama bunlar kötü set.
Kötü kötü ya leş abi bence onlar.
Bunu alacağımıza U M P alalım daha iyi.
Hı?
Biz...
Marsu emin misin değil mi? Beleş lan. Boş ver alsana hepsini.
Şu, şu...
<laughs> Ne, ne yapayım seti?
<laughs> Bak yine başladı, görüyorsun değil mi?
Ne diyeceğim ya? Ne yapayım kötü ya?
<laughs> Yine, bak yine başladı, farkındasınız değil mi?
Baksana. <chuckles> Alsana hepsini.
Bu adam işte böyle bir adam abi.
Hiç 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 yok.
Sonra ağlıyor. Yok bilmem şunu demişsiniz. Yok eksi yedirmişsiniz. E hak ediyorsun.
Hele konuşma lan sen.
Devam edelim dostlar. U M P... Oo oğlum ne
Oha!
Haydi oğlum ne oluyor?
alakası var ya?
Ne oluyor?
Çok iyi.
Ne oluyor?
Kola verse var ya on çarpıyı
Abi
Ba evet en
of.
biz buradan devam edelim.
sağdaki ne varsa.
Şans buradaymış demek ya.
Şans burada bu arada. Harbiden şans burada. Tamam malzeme de
Abi çok fazla
Devam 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 devam.
geldi.
Materyal de
malzeme atmıyor mu?
Güzel.
Oo yüz kırk tane de verdi.
<chuckles> Oo.
Abi ben
Abi malzeme çok
Ne oluyor
size bir şey diyeyim mi?
atıyor.
abi?
Biz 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 diğer yerde biz diğer yerde inanılmaz saçma vakit kaybettik bu arada.
Bas oğlum bas bas bas. İki materyali verecek.
Of çok güzel, bravo.
Oh.
U F
Aha U M P de
Tamam
de verdi.
geldi.
tamam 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 süper.
Çok iyi.
Süper abi.
U M P var mıydı sende Marso?
Yoktu.
Yok muydu?
Yok oğlum hiçbir şey yokmuş adamda direkt.
Yoktu. Vurma efekti yok.
Ha vurma efektli U M P'n de mi yok?
Yok, genel olarak U
Yok vurma efekti
O çıkan
M P abi.
yoktu.
malzemeyle muhtemelen o da gelişti ha bu arada.
Oha!
Çünkü çok fazla mı?
Abi şu an fulleriz.
Neyi fulleriz? Ne fulleriz? Neyi fulliyoruz? O kadar, o kadar
Neyi
Abi çok
çıktı mı?
fulluyoruz?
çıktı.
O kadar çıkmadı
Vuruş efekti
Evet.
lan.
yapabiliriz.
Bence o kadar çıkmadı. Bir dakika.
Abi kaç
yirmi
Baksana abi kaç malzeme
materyal var?
tane vardır abi.
gelmiş.
Marso hesabındaki e, materyal miktarını hatırlıyor musun?
Bir yirmi garanti var abi.
Hiç yoktu.
Hayır.
on iki tane çıkmış beyler.
on iki mi? dört doğru.
Bak şuradan da dört tane geliyor. on altı. Tamam o da her türlü şeye gidiyor.
on altı. Oluyor mu?
Boya varsa aynen. Boya yeter mi ama bilmiyorum
Boya yok abi.
Boya yok abi.
onu söyleyeyim.
Boya yok.
Yok.
Bo- boya yetmeyebilir.
Yetmez o.
O zaman şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Buradan alacağımızı alıp kaçabiliriz. Ama eğer şu, şu anda firavunu basabiliyor muyuz acaba?
Abi buradan boya çıkıyor zaten.
Ha çıkıyor mu boya? Tamam devam o zaman ya.
Çıkıyor.
Okey okey tamam. O zaman devam abi.
Bak.
Boya ama çok az çıkıyor abi. Bir yani.
Bir tane. <chuckles>
Abi yeter ama onu basmaya. Başka bir şey basmayacağız ki.
Yok yetmez bence.
Tamam.
Yeter yeter.
Oyun boya at.
Boya az atıyor yani.
Bak attı.
Bir bir atıyor.
Bence çok az atıyor abi. Buradan yükseltmeye kadar gidilmez.
Bence de.
Bence burayı salalım abi. Buradan hiçbir şey almayalım. Boya kasma yerine gidelim. Hem boya hem malzeme.
Asıl soru şey, Firavun'u öldürme mesajına basabiliyor muyuz şu anda? Bence onu bir kontrol etmek lazım.
Edelim abi.
Şimdi bence Firavun'u basalım, saçmalama.
Abi peki bunu mu basacağız, diğerini mi basacağız?
Bu mu bakayım?
Bence siyah olan abi. Bu.
Bunun bir seviyesi güzel zaten ya bence.
Allah Allah. Şimdi bunun bir seviyesi...
Bence bu.
Bak şimdi onu şurada tartışabiliriz. Ee, buradan Zırhx'e geliyoruz abi. Bunun bir seviyesi bence gayet iyi ama bunu zafer yayınına bastığımızda tipi şöyle oluyor. Ee, burada çok belli olmuyor tabii. Firavun'un dört hali de bak, Firavun bir seviye ise böyle, dört seviye ise bak şöyle görünüyor. Bilemedim.
Marso. <chuckles>
Vallahi ben bilemedim.
Firavun'a basalım abi o zaman ya. Bu yeni gelen lavuk boş yapıyor.
Bence Firavun. Yok bu <laughs> bu bu yeni, bu yeni gelen bir seviye hali de oynanılabilir halde.
<chuckles> Boş yapıyor.
Ama Firavun'un baksana bir
Bak abi.
Evet evet.
seviye hali mala benziyor hep. Efendim.
Bir şey diyeyim mi abi?
Ha.
Bunu ikiye basalım o zaman. Zaten ölüm öbürünü de bence ölüm duyurusuna kadar çıkarız bunu.
Diyorsun şu anki malzemeyle.
Evet bence de şey.
Evet. Yani çok az bir şey eksik kalır abi.
O zaman biz bunu şeyden basalım direkt.
En kötü U C harcarız abi.
Bak şurada otomatik harcıyor ya zaten.
Alttan basınca evet.
Ha, şuradan mesela iki seviyeye basalım bir.
Ama bunu bir seviye yükseltelim.
Tamam kullan. O indirimlisini alıyor sanırım zaten değil mi?
Evet, evet, evet. Önce onu alıyor.
Şu an elimizdeki malzemeyi aldık ya.
Hı.
Hiç satın almadık abi.
Tamam alacağı zaman diyorum.
Ha, alacağı evet.
Tamam. Bak şimdi üçe de bastık.
Dörde de basılır.
Abi basabiliyoruz bu arada.
Orada da basılıyor. Çok rahat.
Zaferine basalım mı bunu?
Basılıyor abi.
Abi yedi yüz sekiz dedi.
Tamam.
Basabiliyoruz ya, basabiliyoruz basabiliyoruz.
Ha, tamam basalım.
Tamam yükselt de abi. Dört oldu.
Ne oldu? Ha tamam.
Malzemeyi aldın, yükselteceksin.
Tamam.
Şu anda Firavun dört seviye arkadaşlar.
Tamam.
Of of of
Çok rahat bir şekilde.
Oh tamam,
<chuckles>
of of.
Çok
Çok
çok iyi oldu.
güzel.
güzel bu arada.
Çok iyi.
Az önce az önce level bir köle gibiydi abi.
E, level bir göre gibiydi.
<laughs>
Bu de sırt çantasıyla daha da güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle abi olay. Of makine.
Bak ya.
Olay bu. Bunun olayı bu.
Makine abi. Tamam.
Yakıştı ya Marso'ya.
Peki ne kadar para art?
Bir de dikenli kask.
Dikenli kaskım da mı yok
Oha.
bin sekiz yüz.
hesapta? Oğlum çok...
beş yaparız abi bu arada.
Beyler biz çok buraya çok para kasmışız.
Evet.
Evet abi.
Çok iyi para kasmışız. Bunu da mı geliştirsek acaba?
Bunu üç yaparız abi şu anki parayla.
O
Ne diyorsun Marsu bu
üç oluyor.
parayla başka ne yapabiliyoruz abi?
işe? Bu parayla ne yapabiliyoruz kralım biliyor musun?
Başka ne alabiliyoruz?
Bu parayla set alabiliyoruz.
Setleri alabiliyor.
Tamam mı?
U M P eklentisi alabiliyorsun.
Hangi setler var?
O kadar.
Ya bu setleri alabiliyoruz istersek. Buradaki. Veya işte U M P eklentileri vesaireler falan filan.
Abi o zaman bunda bunda basalım ya o zaman. Mantıklı olan o yani. Başka set kalmadı çünkü benim beğendiğim.
Bu seti değil mi? Bence de. Bunu yükseltmek daha mantıklı abi. Bakalım şuradan direkt otomatik bize ayar çekecek zaten.
Evet evet.
Şuradan arkadaşlar bir seviye daha basmak istediğimizi söyledik. Bize parayı verdi. Bunu da ikiye bastık.
Bir seviye daha basmak istiyorum.
üçe basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz.
Basıyoruz.
Basıyoruz.
üç seviyeye de basıyoruz abi. Zafer yayınına basalım mı? Ama onun için zaten paramız direkt
Buna basamayız
Para yetmiyor.
olarak yetmiyor.
abi.
Bunun üç seviye hali nasıl oldu?
Eğer orada alacağız.
Şöyle oldu abi.
Abi bu daha güzel.
Abi çok iyi zaten. Bunun bir seviyesi bile okey ya.
Evet.
Abi on bir K'ya bu arada Nihai'yi beğendiyse Nihai'yi alabiliriz.
Şu değil mi?
Evet. Bu çok güzel set çünkü.
Buna ne diyorsun Marsu harbiden?
Bir tane de parası vardı abi orada.
Ama ben çok sevmedim abi ya.
Bu direkt kadın seti olduğu için mi beğenmedin?
Yani çok hoşuma gitmedi ya görüntüsü.
Abi şey yapalım. Yeni gelen var ya, istediğimiz destansı seçebiliyoruz.
Ha. Orada var mı beğendiğin set peki?
Groza, Groza'yı da alabiliriz aslında.
Nerede abi?
Bunun ödülleri nereden görüyorduk beyler?
Bunu seçmiş abi zaten.
Daha bana seçmiş. Dino Park'ı seçmiş orada.
Ha. Bilmiyorum artık. Valla çok fazla denenecek şey var. Neyi denemek mantıklı olur?
Abi
Bu arada Groza da olabilir abi.
Değişebiliyoruz mu abi setleri?
Biri söylemiş.
Ben rastgele yapmıştım.
Groza...
Groza'yı da ol- olabilir.
Groza ne?
Abi Groza'nın bombası çok iyi harbi.
Lucky Spin var ya abi, Godzilla.
İki seviye yapınca direkt bomba veriyor ya.
Godzilla abi.
Bende bomba vardı. Onu iki seviye yapalım.
Dur. Şeyi mi?
Sende bu ödül yolu aa var.
Ödül yolunu almış. Çarkı açalım bence abi.
Ama evet
Bunu
Çarktan, çarktan işte Groza'yı aldığım zaman bomba şeyi patlıyor ya abi, böyle değişik bir
Godzilla'yı alalım.
Ha anladım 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 anladım.
efekti var bombanın.
Bomba böyle şey gibi. Lav gibi aşağı düşüyor.
Evet.
Evet evet. Evet evet abi evet.
evet.
Yalnız şey, bunu niye tıklayınca açamıyorum da ben?
Bug'a girmiş galiba.
Buradan ç- normal çarktan gir abi.
Çarp, çarp. Sandıklara gel abi. Sandıklara gel.
Sandıklarda var değil mi o? Tamam.
Evet bak orada pet var ya abi o.
Şu.
Evet.
Abi ne oluyor?
Ne oluyor?
Açmak istemiyor galiba bunu.
Sandık bozuldu abi.
Oyunun burası... Aa siz de açıyor mu? Baksanıza be.
Hı hı, açılıyor abi.
Açıyor abi.
Oğlum bende sıkıntı ne? Dur kapat aç yapayım oyunu. Kapat aç yapınca erişebildik dostlar. Bu Groza'dan bahsediyor Marso bu arada.
Ha burada da yüz doksan sekiz param varmış bu arada burada.
E tamam gayet güzel abi.
Ama buradan bir de malzeme de çekeriz abi. Godzilla'yı da yükseltiriz. U M P'yi de.
Tamam. Buradan şimdi Groza'yı istiyoruz değil mi açmaya çalışırken?
Evet.
Açarken tamam.
Evet.
Bu ne kanka? Ha bu şey.
O yolla ilgili abi.
İşbirliği.
Anladım anladım.
Tamam, Godzilla başlığı. Evet. Aha, geldi mi?
Roza'yı
Ne geldi?
Ne
Ne geldi?
verdin mi?
vardı lan?
Geldi.
Oha!
Oha!
Yemin ediyorum geldi.
Geldi.
Abi hesap
Geldi lan direkt.
Niye her şey çok erken geliyor?
bayağı şanslı ya.
<chuckles>
Vallahi geldi.
Hesap çok şanslı.
Abi Groza'yı direkt iki seviye yaptığında bomba efekti geliyor değil mi?
Galiba öyleydi değil mi?
Öldürme mesajı yaptığında geliyor.
Yok yok, öldürme mesajı yapma.
Yok abi, öldürme mesajı istiyor.
Emin misin?
Öldürme mesajı, evet evet. Öldürme mesajıyla birlikte olmuyor mu?
Bakayım.
Yok, iki seviyede oluyor ya.
Yo bak burada. Bak.
İki seviye.
Hayır, ikide geliyor iki.
O et, efekti abi.
Burada burada.
Ha,
Tamam işte.
Tamam, bombayı istiyor sadece.
ölüm duyurusu sandım ben.
Bu, bunu soruyor la Marso zaten.
Öl.
Ha tamam.
Evet, Grozan var zaten.
Adam bombayı istiyor.
Grozan var.
Sen patlama efektini mi istiyorsun Marso?
Evet evet.
Ben o bombadaki öldürme mesajını diyor sandım.
Yani aynen
Bunu direkt
Şimdi kuşanmam
yani.
önden basalım o zaman.
gerekiyor değil mi Groza'yı ya? Bomba şey. Evet evet basabiliriz abi.
Nasıl abi?
Grozan takılıysa eğer o maç içinde bunu veriyor.
Okey okey anladım.
Tamam. Tamam, bunu da aldık abi.
Çok iyi oldu bu ya. Bombayı çok istiyordum ben.
<laughs> Çok iyi oldu, tamam.
Hı.
Şimdi U M P
Abi bence or- orada bir yere devam edebiliriz ya U M P için.
U M P'yi vurma efektine basmamız lazım. Onun için kaç para ihtiyaç var ortalama, ona bakalım.
Evet.
on dört abi.
Galiba bunu da basıyoruz.
Abi
Ha.
Ama boya yetmeyecek abi buna.
deneyim olarak söylüyorum. Groza hiç materyal atmıyordu bana. Nihai'den kastım materyali. Eğer bunu maxlayacaksak.
Ya bize materyal şu an yetmiyor mu abi zaten? Boya lazım sadece.
beş seviye oluyor. Vuruş efekti oluyor
Bu arada
Basayım mı bir?
malzemeli.
oradan kasılıyor.
Bunu zaten basacağız değil mi?
Bas abi.
Boya.
Basıyorum.
Hı hı.
Ölüm duyurusu.
Ha, çok boya kalmamış o zaman.
Boya, boyayı alırız.
Aa, o, oradaki parayla alabilirsin abi.
Ha, on boya kalmış.
Ha doğru doğru.
Evet evet on boya kalmış abi.
on tane boya alacağız sadece.
iki yüz para mı ne vardı?
Abi ben daha fazla boya gider diye düşünüyordum. Niye bu kadar azaldı?
Şey, boyalara en son öyle bir güncelleme geldi değil mi? Boya şeyi düştü. Ee, boy geliştirme yaparken boya şeyi düştü.
En son düştü evet abi.
Ama bir altı ay falan oluyor yani bu geleli. Yeni bir şey değil. Tamam, on tane boyamızı da aldık. Ve U M P'yi de dostlar vurma efektine bastık abi. Ne kalıyor geriye oyunda?
Daha ne olsun abi.
Gerçi şu anda oyunda başka güzel bir şey yok.
Nihai. <chuckles>
Yani bunu beğenmedim diyor. Başka güzel bir şey kalmıyor otomatikman.
Evet.
Vallahi süperdi.
Abi şey.
O zaman biz bu U C'yi saklayalım başka bir videoya.
Aynen. Mantıklı bu arada.
Ee, başka arkadaşlar gibi ben harcamayacağım abi.
Ba ba <laughs>
Sana burada sözünü veriyorum.
<laughs>
Kardeşim sen harcasan da canın sağ olsun. Eyvallah. Sıkıntı yok.
Yok abi, benim sözüm senettir.
Vallahi arkadaşlar muhteşem bir videoydu ya.
Ben harcamam.
Böyle bir yani şansı olamaz.
Evet, bence de çok şanslı.
Abi her şeyi alıp ucu arttırıyorsun yani.
İnanılmaz.
<chuckles> Bir de seviye atlattın her şeyi o kadar.
Evet. Yani baktığın zaman bunu üçe bastık.
Şaka gibi.
Bunu dörde bastık. U M P'yi ölüm mesajına bastık. Aa dur, şunu var ya kask göster yapsak daha kıyak duracak biliyor musun? Öf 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 öf, çok iyi ya. Harbiden çok iyi oldu. Marsucuğum hayırlı olsun
Evet, bayağı güzel oldu abi.
Güzel oldu abi.
kardeşim. Güle güle kullan.
Hayırlı olsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun kral.
Her neyse dostlar, umarım sizler için keyifli geçen bir video olmuştur. Marsu bir ayarla da takımı. Bir dört versus dört döndürelim ya. Bir ara, bir, ha, bir ara bu hafta
Nasıl abi, T D M mi?
Orada.
falan.
Olur abi olur.
Ama biz sertiz, haberin olsun.
Olur abi.
<chuckles>
<laughs> Hiç fark etmez.
<laughs> Arkadaşlar bu video gelsin diyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok keyifli bir videoydu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Çıkmadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Ya efendim.
Dur!
Ne oldu?
Kamera açtım abi, gel.
Aha, veda.
<chuckles>
<laughs> Dur.
<chuckles>
Arkadaşlar hepinizi öpüyoruz.
Bir de görünmedi, bir dakika dur.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Açamadım. <laughs> Ha tamam şimdi.
Olmadı mı? Şimdi yapayım mı?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Öpüldünüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.